Ali 50 yaşında sıradan bir adamdı. Hayatı boyunca orta halli bir yaşam sürmüş, hiçbir zaman büyük hayaller peşinde koşmamıştı. Karısı Meryem ve iki çocuğuyla birlikte yaşadığı mütevazı ev onun huzur bulduğu yerdi. Ancak son yıllarda işler kötü gitmiş, Ali'nin inşaat sektöründeki işleri azalmıştı. Aile bütçesi her geçen gün daha fazla sıkışıyor, borçlar büyüyordu. Bu durum Ali'yi her sabah uyandığında derin bir çaresizlikle yüzleşmeye itiyordu. Bir gün kahvehane köşesinde arkadaşlarıyla otururken bir ilan gözüne çarptı. İlan, yurt dışında inşaat işçileri arandığını ve bu işin oldukça iyi bir maaş sunduğunu söylüyordu. Ali bu ilanı okurken gözleri parladı. Belki de bu hayatımı değiştirmek için bir fırsattır diye düşündü. Ancak yurt dışına gitmek için pasaport, vize ve yolculuk masrafları gerekiyordu. Ali elindeki sınırlı imkanlarla bu masrafları karşılayamayacağını biliyordu. O gece karısıyla konuyu konuşmaya karar verdi. "Meryem," dedi gözlerinde bir umut ışığıyla. "Bak, yurt dışında inşaat işçileri arıyorlarmış. Maaşı da çok iyiymiş. Eğer bu işe gidersem hem borçlarımızı kapatırız hem de çocukların geleceği için birikim yapabiliriz." Meryem kocasının bu fikrine önce endişeyle yaklaştı. "Ali, yurt dışına gitmek kolay değil," dedi. "Hem orada kimseyi tanımıyorsun hem de masraflarını nasıl karşılayacağız?" Ali karısının haklı olduğunu biliyordu. Ancak bu fırsatın ailesi için bir çıkış yolu olduğunu düşündüğünden vazgeçmek istemiyordu. "Meryem, bu bizim için bir şans," dedi. "Arkadaşlarımdan borç alırım. Beni yalnız bırakmazlar. Giderim, çalışırım, borçlarımı öderim. Sana söz veriyorum. Bu iş her şeyimizi değiştirecek." Ertesi gün Ali yakın arkadaşlarına durumu anlattı. Aralarındaki en samimi arkadaşı olan Ahmet ona destek vermeye karar verdi. "Ali, seni yıllardır tanırım," dedi. "Bu işi başarırsın. Sana gereken parayı vereceğim ama unutma ki bunu geri ödemeni bekliyorum." Ali, Ahmet'in bu desteği karşısında büyük bir minnet duydu. Ahmet'in hasta bir kızı vardı ve her kuruş onlar için önemliydi. Ali borcunu ödeyeceğine dair kesin söz verdi. Diğer birkaç arkadaşından da küçük miktarlarda borç alarak gerekli parayı toparladı. Meryem ise düğününden kalma birkaç takısını bozdurmuştu. Ali'nin yurt dışına gidebilmesi için herkes elinden geleni yapmıştı. Yola çıkmadan önce çocuklarına ve karısına veda etti. Küçük oğlunu kucaklayarak "Babanız geri döndüğünde her şey daha iyi olacak," dedi. Meryem ise gözyaşlarını saklamaya çalışıyordu. "Kendine dikkat et," dedi. "Orada yalnızsın. Bize bir şey olursa hemen haber ver." Ali ailesine el sallayarak otobüse bindi. Gözlerinde hem bir umut hem de belirsizliğin getirdiği korku vardı. Ancak kafasında tek bir düşünce vardı. Bu işte başarılı olmak zorundayım.
Ali, yurt dışındaki inşaat şantiyesine vardığında hayatının ne kadar zor olacağını hemen anlamıştı. Şantiyede farklı ülkelerden gelen işçilerle aynı koğuşta kalıyor, her sabah gün doğmadan işe başlıyorlardı. Beton dökmek, iskele taşımak ve ağır malzemelerle çalışmak onun yaşındaki biri için oldukça zordu. Ancak Ali ailesini düşündükçe bu zorluklara göğüs germeye kararlıydı. İlk maaşını aldığında biraz para biriktirmeyi başardı. Bu para onun umutlarını daha da büyüttü. "Bir gün bu parayla memleketime döneceğim," dedi kendi kendine. "Aileme borçlarımı ödeyeceğim, onlara daha iyi bir hayat sunacağım." Bir gün iş çıkışı şantiyenin yakınında dolaşırken bir bahis bürosunun önünden geçti. Camda büyük harflerle yazılmış bir afiş dikkatini çekti. "Hayallerinizi gerçekleştirmek için şansınızı deneyin." Bu afiş Ali'nin merakını uyandırdı. Bahis bürosunun içine girdi ve piyango biletlerine göz attı. İçlerinden birini seçti ve küçük bir miktar ödeyerek biletini aldı. O an biletin hayatını nasıl değiştireceğinden habersizdi. Bir hafta sonra biletin sonuçlarını kontrol ederken gözlerine inanamadı. Numaranın tamamı eşleşiyordu. "Kazandım!" diye bağırdı. Piyango Ali'ye devasa bir servet kazandırmıştı. Artık bir inşaat işçisi değildi, bir milyonerdi. Ali sevincini hemen ailesiyle paylaşmak istedi. Meryem'i arayarak "Meryem, zengin olduk," dedi. Meryem telefonda hem şaşkın hem de mutlu bir şekilde "Ali, bu gerçek mi? Borçlarımızı ödeyebilecek miyiz?" diye sordu. "Artık hiçbir borcumuz kalmayacak," dedi Ali. "Her şeyi halledeceğim. Bizim için her şey değişti." Meryem, Ali'nin bu haberiyle sevinçten gözyaşlarına boğulmuştu. Çocuklarına bu mutlu haberi verdi ve Ali'nin dönüşünü dört gözle beklemeye başladılar. Ancak Ali'nin bu zaferi onun için bir dönüm noktasına dönüşecekti. Zenginlik onun karakterinde derin bir değişim yaratacaktı. Ali piyango kazandığı haberini aldıktan sonra hayatının artık tamamen değişeceğine inanıyordu. Ancak bu değişim sadece maddi olarak değil, karakterinde de köklü bir dönüşüm başlatmıştı. Paranın verdiği güç, onun yıllardır içinde bastırdığı hırslarını, egosunu ve arzularını bir bir ortaya çıkarıyordu. Bu dönüşüm başta fark edilmese de kısa sürede çevresindekiler tarafından anlaşılacaktı. Piyango kazandığından bir ay sonra Ali yurt dışındaki işini bırakmaya karar verdi. Artık inşaatta çalışmaya ihtiyacı yoktu. Şantiyedeki arkadaşlarına veda ettiğinde bazıları onun adına sevinirken bazıları bu ani zenginliğin onu değiştireceğinden emindi. "Ali, sakın bu parayı boş yere harcama," dedi bir iş arkadaşı. "Hayatını düzene koy, çocuklarının geleceği için bir şeyler yap." Ali bu tavsiyeyi duymazdan geldi. "Ben artık fakir bir işçi değilim," diye düşündü. "Artık kendi kurallarımı koyacağım."
Türkiye'ye döndüğünde ailesi onu büyük bir coşkuyla karşıladı. Eşi Meryem, Ali'yi uzun bir süre kucakladı ve gözyaşları içinde "Ali, sen bizim kahramanımızsın," dedi. Çocukları babalarının zengin biri olarak dönüşünden dolayı hem şaşkın hem de heyecanlıydı. "Artık hiçbir şeyden korkmamıza gerek yok," dedi Ali ailesine. "Hayatımız tamamen değişecek." Ancak Ali'nin içinde yeni bir insan uyanıyordu. Kendi ailesine duyduğu sevgiden çok kazandığı paranın getirdiği gücü hissetmekle meşguldü. O artık sadece bir baba ya da eş değil, zengin ve saygı duyulan bir adam olmak istiyordu. Ali'nin ilk icraatlarından biri borçlarını ödemek oldu. Ancak bu sadece kendi karısına ve ailesine olan sorumluluğunu yerine getirmekle sınırlıydı. Yurt dışına gitmeden önce borç aldığı arkadaşlarına ödeme yaparken bunu bir lütuf gibi göstermeye başladı. Özellikle Ahmet'e olan borcunu verirken "Bak Ahmet, param çok ama sana olan borcumu unutmadım," dedi kibirli bir şekilde. Ahmet bu sözlere kırıldı ama belli etmedi. "Teşekkür ederim Ali," dedi sessizce. "Ama bu para kızımın ameliyatı için çok önemliydi. Onu iyileştirmek için dua ediyorum." Ali arkadaşının bu sözlerini duymazdan geldi. Artık onun gözünde eskiden birlikte vakit geçirdiği bu insanlar önemsizdi. "Ben zengin bir adamım," diye düşündü. "Artık böyle insanlarla uğraşacak vaktim yok." Ali yeni zengin hayatına alışmakta gecikmedi. Büyük bir villa satın aldı, lüks bir araba aldı ve sürekli pahalı restoranlarda vakit geçirmeye başladı. Ailesi bu hızlı değişim karşısında endişeleniyordu. Meryem bir gün Ali'ye sitem dolu bir şekilde "Ali, bu kadar parayı dikkatli harcamalısın," dedi. "Çocuklarımızın geleceği için bir şeyler biriktir." Ali eşinin bu sözlerine kızdı. "Ben ne yaptığımı biliyorum," dedi sert bir şekilde. "Artık bizim fakirlik günlerimiz bitti. Bu hayatı hak ettik ve ben bunu yaşayacağım." Bu tartışmadan birkaç hafta sonra Ali'nin ailesine karşı tutumu daha da kötüleşmeye başladı. Akşamları evde vakit geçirmek yerine lüks otellerde ve gece kulüplerinde zaman geçirmeye başladı. Meryem bu durum karşısında çok üzülüyordu. "Ali, çocukların seni bekliyor," dedi bir gün. "Onlarla vakit geçirmen gerekiyor." Ali bu sözleri aldırmadı. "Çocuklar zaten her şeyin en iyisine sahip," dedi soğuk bir şekilde. "Onlara bir baba olarak daha ne yapabilirim ki? Beni rahat bırak." Bir gün Ali'nin yurt dışına gitmeden önce en yakın arkadaşı olan Ahmet onunla bir görüşme ayarladı. Ahmet'in küçük kızı ağır bir ameliyata ihtiyacı vardı ve bunun için çok fazla paraya ihtiyaç duyuyorlardı. Ali'nin serveti göz önüne alındığında bu miktar onun için önemsizdi. Ancak Ahmet bu isteği dile getirmekten çekiniyordu. Sonunda cesaretini toplayarak Ali'ye "Kızımın ameliyatı için biraz yardıma ihtiyacım var," dedi. "Senden borç istemiyorum ama bu onun hayatı için çok önemli."
Ali bu sözleri duyduğunda önce düşündü. Ancak kısa bir süre sonra kibirli bir şekilde "Ahmet, sen benim yardım bankam mı oldun?" diye sordu. "Bütün hayatımı senin ihtiyaçlarına göre düzenleyemem. Kusura bakma ama sana bu parayı veremem." Ahmet Ali'nin bu sert sözleri karşısında şoke oldu. "Ali, bu paranın sana hiçbir zararı olmayacak," dedi. "Sadece kızımın hayatını kurtarmaya yardım etmeni istiyorum." Ali omuz silkerek, "Bana böyle duygusal numaralarla gelme," dedi. "Ben kimseye minnet borçlu değilim. Kendi işini kendin hallet." Ahmet bu sözler karşısında sessizce ayrıldı. Ali'nin nasıl birine dönüştüğünü gördükçe içi hem öfke hem de hayal kırıklığıyla doluydu. O artık bizim tanıdığımız Ali değil, diye düşündü. Bu olaydan sonra Ali tamamen eski arkadaşlarıyla bağını kopardı. Onları küçük görmeye, hatta bazen alay etmeye başladı. Ailesine olan ilgisi de tamamen azaldı. Sonunda karısı Meryem'den boşanmaya karar verdi. "Ben artık bu hayata sığamıyorum," dedi. "Kendime yeni bir yol çizmem gerek." Meryem bu sözler karşısında ne diyeceğini bilemedi. "Ali, biz senin aileniz," dedi. "Bizi nasıl terk edebilirsin?" "Benim artık kimseye ihtiyacım yok," dedi Ali soğuk bir şekilde. "Bu dünyada herkes kendi başının çaresine bakmalı." Ali ailesinden ve eski çevresinden tamamen kopmuştu. Artık hayatını tamamen yeni bir kimlikle sürdürüyordu. Lüks restoranlarda yemek yiyen, pahalı arabalara binen, gece kulüplerinde sabahlara kadar eğlenen biri olmuştu. Kendini bir anda daha önce hiç bilmediği bir dünyanın içinde bulmuştu. Bu dünya onu sadece maddi olarak değil, ahlaki olarak da hızla tüketmeye başlamıştı. Ali boşandıktan sonra büyük bir villa kiralamıştı. Evin içinde her şey en pahalı mobilyalarla döşenmişti. Duvarlarda pahalı tablolar, salonda dev bir televizyon, garajında ise son model spor arabalar vardı. Ancak bu ihtişam onun içindeki boşluğu dolduramıyordu. Eskiden ailesinin sıcaklığıyla dolu olan hayatı şimdi yalnızlık ve yapay bir mutlulukla kaplanmıştı. Ancak Ali bu gerçeği görmezden geliyor, kendini sürekli eğlenceye ve savurganlığa adıyordu. Her gece farklı bir mekanda vakit geçiriyor, tanıştığı insanlara kendini göstermek için büyük paralar harcıyordu. Onun için zenginliğini sergilemek artık bir yaşam tarzı haline gelmişti. "Para bende," diyordu kendi kendine. "Kimseye muhtaç değilim. Bu hayatı hak ediyorum." Ancak bu hayatın bir bedeli vardı. Ali tanıştığı insanlar arasında gerçek dostlar bulamıyordu. Çevresindeki herkes onun parasından faydalanmaya çalışan insanlardı. Özellikle genç kadınlar Ali'yi etkileyip ondan para koparmaya çalışıyordu. Başlangıçta bu durumu umursamıyor, paranın onu güçlü kıldığını düşünüyordu. Ancak zamanla bu kadınların onu nasıl kandırdığını fark etmeye başladı.
Bir gün Ali'nin sık sık vakit geçirdiği bir gece kulübünde tanıştığı genç bir kadın ona pahalı bir hediye almak için para istedi. Kadın, "Bu benim hayalim Ali," diyerek onu ikna etti. Ali bu tür taleplere o kadar alışmıştı ki hiç düşünmeden parayı verdi. Ancak bir süre sonra kadının başka bir adamla birlikte olduğunu ve Ali'nin parasını ona harcadığını öğrendi. Bu olay Ali'nin gururunu zedeledi. "Ben kimseye böyle kullanılacak biri değilim," diye düşündü. Ama bu onun için sadece bir başlangıçtı. Çünkü bu tür dolandırıcılıklar hayatının bir parçası haline gelecekti. Zamanla Ali'nin harcamaları kontrolden çıkmaya başladı. Günde binlerce lira harcıyor, kumar masalarında kayıplar yaşıyor ve sürekli yeni maceralar peşinde koşuyordu. Ancak bu savurganlık birikimlerini hızla tüketmeye başlamıştı. Bir zamanlar milyonları olan Ali artık hesabındaki paranın azalmaya başladığını fark ediyordu. Bu süreçte Ali'nin ailesi onun hayatından tamamen çıkmıştı. Eski karısı Meryem ve çocukları Ali'nin ne yaptığına dair hiçbir bilgiye sahip değildi. Ali onları asla aramamış, onlarla hiçbir iletişim kurmamıştı. Ancak Meryem çocuklarıyla birlikte hayatını yeniden kurmaya çalışıyordu. "Ali'nin parası vardı ama bizde sevgi var," diyordu çocuklarına. "Biz birlikte her şeyi başarabiliriz." Bir gün Ali'nin savurganlıkla dolu hayatı geri dönülemez bir noktaya geldi. Kumar masasında büyük bir kayıp yaşadı. Bu onun için tam anlamıyla bir yıkım olmuştu. Daha fazla para kazanma umuduyla bankalardan kredi çekmeye başladı. Ancak bu borçlar onun zaten düşmekte olan hayatını daha da karmaşık bir hale getirdi. Artık lüks yaşamını devam ettirebilmek için sürekli borçlanıyor, kazandığından daha fazlasını harcıyordu. Ali'nin bu borçları bir süre sonra kontrolden çıktı. Bankalar onun borçlarını tahsil etmek için harekete geçti. Arabaları, villası ve diğer tüm lüks eşyaları haczedildi. Bir zamanlar milyonluk bir serveti olan Ali şimdi tamamen beş parasızdı. Ancak bu durum bile onun hayat tarzından hemen vazgeçmesine neden olmadı. Arkadaşlarından borç almaya çalıştı. Ancak çevresinde kimse ona güvenip yardım etmek istemiyordu. Çünkü Ali, zengin olduğu dönemde herkesi kırmış ve uzaklaştırmıştı. Sonunda Ali kendini sokaklarda buldu. Bir zamanlar lüks otomobillerle gezdiği caddelerde şimdi yürüyerek dolaşıyor ve eski günlerini düşünüyordu. "Ben ne yaptım?" diye kendi kendine sordu. "Her şeyim vardı, ailem, arkadaşlarım ama şimdi hiçbir şeyim kalmadı." Bu düşünceler onun için hem bir pişmanlık hem de bir yüzleşme anıydı. Ancak artık hiçbir şeyi geri döndürmek mümkün değildi.
Ali bir gece parkta otururken eski hayatını düşündü. Ailesini terk ettiği anı, arkadaşlarını küçümsediği zamanları ve paranın ona nasıl bir canavara dönüştürdüğünü hatırladı. "Onlardan af dilemeliyim," diye karar verdi. "Belki beni affederler, belki yeniden bir araya gelebiliriz." Ali, yıllardır görmediği ailesine ve eski çevresine dönmek için artık hazır olduğunu düşünüyordu. Parasını kaybettikten sonra hayatının ne kadar boş ve anlamsız hale geldiğini anlamıştı. Ancak bu dönüş düşündüğü kadar kolay olmayacaktı. Zamanında kırdığı kalpler, terk ettiği insanlar ve kötü davranışları arkasında derin yaralar bırakmıştı. Ali eski mahallesine geri dönmek için bir otobüs bileti aldı. Yıllar önce büyük umutlarla terk ettiği yer şimdi onun için hem bir umut hem de korkuyla doluydu. Otobüs camından dışarı bakarken bir zamanlar kendini büyük bir adam gibi hissettiği günleri düşündü. "Ben ne yaptım?" diye mırıldandı. "Kendime, aileme, herkese zarar verdim." Mahalleye vardığında sokaklar onun hafızasındaki gibi değildi. Bazı evler yenilenmiş, bazıları ise daha da yıpranmıştı. Ancak en büyük değişim kendi evinde olacaktı. Evine yaklaştıkça kalbi hızla çarpmaya başladı. Kapının önüne geldiğinde elleri terlemiş ve titriyordu. Zili çaldı. Kapıyı eski karısı Meryem açtı. Ali'yi gördüğünde yüzünde şaşkınlık ve öfke arasında gidip gelen bir ifade belirdi. "Ali," dedi. "Ne işin var burada?" Ali mahcup bir şekilde başını eğdi. "Meryem," dedi sesi titreyerek. "Ben pişmanım. Yaptığım her şey için özür dilemeye geldim. Seni, çocuklarımızı terk ettim. Ama ne olur bana bir şans daha verin. Sizi kaybetmek istemiyorum." Meryem Ali'nin yüzüne dikkatlice baktı. Bir zamanlar hayran olduğu bu adam şimdi yorgun, çökmüş ve pişman bir haldeydi. Ama onun yaşattığı acılar hemen silinecek gibi değildi. "Ali," dedi, sesi soğuk ve kararlı. "Biz yıllardır sensiz yaşıyoruz. Bizi terk ettin, paramız yokken bizi bırakıp gittin. Şimdi geri gelmek mi istiyorsun?" Ali gözleri dolu bir şekilde, "Meryem, her şeyimi kaybettim," dedi. "Ama bu kayıplar bana gerçek değerleri öğretti. Benim için en önemli şey sizmişsiniz. Sizi tekrar kazanmak için her şeyi yapmaya hazırım." Meryem bir süre sessiz kaldı. Sonra derin bir nefes alarak, "Ali, seni affetmek kolay değil," dedi. "Çocuklarımız seni yıllarca bekledi. Onların hiçbir anında yanında olmadın. Şimdi geri dönüp onları yeniden baba sevgisiyle buluşturabileceğini mi sanıyorsun?" Ali, Meryem'in sözleri karşısında kendini daha da kötü hissetti. Gözyaşları içinde, "Ne olur bana bir şans ver," dedi. "Sizi yeniden mutlu etmek için elimden geleni yapacağım. Artık eskisi gibi olmayacağım."
Tam o sırada çocukları kapının arkasında belirdi. Büyük oğlu Ahmet babasını gördüğünde bir an duraksadı. "Baba," dedi. Sesi hem şaşkın hem de öfkeliydi. "Şimdi mi geldin? Bizi yıllarca unuttun. Şimdi neyin peşindesin?" Ali oğluna doğru adım atarak, "Ahmet, seni terk ettiğim için çok pişmanım," dedi. "Ama artık buradayım. Baba olmak için buradayım." Ahmet babasının bu sözlerine inanmakta güçlük çekiyordu. "Baba olmak mı?" dedi alaycı bir sesle. "Sen bizim hayatımızda baba olarak hiç var olmadın. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi geri dönemezsin." Ali oğlunun bu sert tepkisi karşısında sessiz kaldı. Her kelime onun yüreğinde derin yaralar açıyordu. Ama haklı olduklarını biliyordu. Onları terk etmiş, kendi bencil arzularının peşinden gitmişti. Şimdi ise onların sevgisini yeniden kazanmak istiyordu ama bunun kolay olmayacağını anlıyordu. Ali eski arkadaşlarını görmek için mahallede dolaşmaya başladı. Yıllar önce borç aldığı ve sonra unuttuğu Ahmet'i görmek istedi. Ahmet'in evine gittiğinde kapıyı onun kızı açtı. Kız büyümüş ve sağlıklıydı. Ali bir an için derin bir mutluluk hissetti. "Amcanız evde mi ki annesi?" diye sordu. Ahmet kapıya geldiğinde Ali'yi görür görmez yüzü ekşidi. "Ali, buraya niye geldin?" diye sordu. "Yıllar önce borcumu ödedin ama kızıma yardım etmediğin günü asla unutmadım." Ali başını eğerek, "Haklısın Ahmet," dedi. "Sana ve ailene çok kötü davrandım ama şimdi her şey değişti. Seni tekrar kazanmak istiyorum." Ahmet sert bir şekilde, "Beni kazanmana gerek yok," dedi. "Biz hayatımıza devam ettik. Sen bizi unuttuğun gibi biz de seni unutmayı öğrendik. Şimdi git ve hayatının geri kalanını toparlamaya çalış." Ali eski dostlarından ve ailesinden af dileyerek günlerini geçirdi. Ancak herkesin kalbinde derin bir kırgınlık vardı. Onları terk eden, zenginliğin ve kibirin etkisiyle kötü bir insana dönüşen Ali'yi affetmek kimse için kolay değildi. Mahallede dolaşırken yalnızlığın ne demek olduğunu bir kez daha anladı. Sonunda bir parkta oturup geçmişini düşünmeye başladı. Belki de bu ilahi adalet diye düşündü. Ben herkesi terk ettim. Şimdi de herkes beni terk ediyor. Bu düşünceler içinde gözyaşlarına boğuldu. Hayatını geri almak için ne yapması gerektiğini bilmiyordu. Ama bir şey kesindi. Bu yalnızlık onun kibirle başlayan yolculuğunun adaletiydi.